Merhaba, Business Channel Türk TV'de yine bir pazar günü sizlerle birlikteyiz. 9 Temmuz, 15 Temmuz haftasına gelin hep beraber göz atalım. Bu haftanın ay takvimi. 9 ve 10 Temmuz'da Ay Kova burcunda, 12 Temmuz Ay Balık burcunda, 15 Temmuz Ay Koç burcunda. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Geçmiş programlarda da söylediğim gibi kritik günlerden geçiyoruz. Bu günlerde sizlerden ricam içsel enerjinize dönmek ve başkalarıyla ilgilenmemeniz. Olaylar üst üste mi? Üst üste üstümüze geliyor olabilir. Negatif olaylardan kaçın. Patlamalar söz konusu olabilir. O yüzden sizlerden ricam dikkatli olmak lazım. Kalabalık yerlerde mümkün olduğunca bulunmayın ve güvenlik güçleriyle çatışmaktan kendinizi alıkoyun. Şimdi gelelim bu haftada 9 Temmuz'da yaşanacak olan Oğlak Dolunay'ında bizleri neler bekliyor? İşinizden ayrılabilirsiniz. Temmuz ayında gerçekleşecek olan Oğlak Dolunay'ında yükselen burç olarak Aslan Burcu yükseliyor. Bu dolunayda gökyüzü bizlere kendinle daha çok ilgilen diyor. Eğlen, dinlen, kibirden, egodan uzak bir şekilde kendini dinle. Fakat bunu yaparken eşinize, partnerinize soğuk, mesafeli ve duygusuz yaklaşımlardan uzak durmalıyız. Bu dolunayda amaçlarımız için azim ve sebatle çalışmalıyız. Otoriter davranışlardan kaçınmalıyız. Özellikle iş hayatında otoriter, baskıcı ve yıkıcı tavırlardan uzak durmalıyız. Aksi halde birçok kişi işini kayıp edebilir. Sağlık konusunda kemikler ve dişlerle ilgili sorunlar bu dolunayda yoğun yaşanabilir. Ani kafa yaralanmaları da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dönemde sırlar ortaya çıkacaktır. Birçok kişi bu yüzden sorun yaşayabilir. Yakın çevreniz ve akrabalarınız ile ilgili sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Bu yüzden hastane ziyaretleri ve hastane ile ilgili işlemler kapınızda olabilir. Sağlık konularında ekstra harcamalar bütçenizi sarsabilir. Bu dönemde arkadaşlarınızla sohbeti, dedikodusu, bol gezmeler ve görüşmeler sizleri beklemekte. Arkadaşlarınızla bu dönemde para işlerine girmeyiniz. Aksi halde zararlı çıkabilirsiniz. Agresif ve fazla korumacı olmaktan, geçmişle hareket etmekten sakının. Aşk ilişkilerinde sorunların ve sıkıntıların ayyuka çıkacağı bir dolunay yaşanacak. Ev ile ilgili harcamalarınızda ipin ucunu kaçırmayın. Neptün bu dolunayda geri harekette. Çocuklarınızı ilaçlardan, zehirlenecek noktalardan, sulardan, Gelecek tehlikelere karşı koruyunuz. Özellikle deniz, havuz olaylarına karşı son derece dikkatli olunuz. Sulardan gelecek tehlikelere karşı dikkatli olun. Bu dolunayın mesajı bizlere sakin ol, kibir yapma, harcamalarına ve sağlığına dikkat et. Türkiye yorumuna gelecek olursak, sakin ve uzlaşmacı davranışlar sergilemek gerekiyor. Temmuz ayında yaşanacak olan Oğlak Dolunay'ın ülkemize olan etkileri son derece gergin. Gelin hep birlikte tekrar bir göz atalım. Devlet büyüklerimizle halkımız arasında yaşanacak değişim dönüşüm vatanımızla ilgili konularda olaylara şahit olacağız. Bu dolunayda konu vatanımız, vatan toprağımızın bütünlüğü. Gizli para ile ilgili hesaplar bu dönemde ortaya çıkacağı gibi devlet bütçesinden gizli ödenekten ödemeler artabilir. Finansal konular gündeme gelebilir. Bu konuda bazı kişilerin skandalları ve itibar kayıpları yaşanabilir. Borsada düşme ve bazı kayıplar yaşanabilir. Bu dönemde yanlış bilgilerin ortalıkta dolaşması söz konusu. Bu nedenle her duyduğunuza, sosyal medyada her okuduğunuza inanmayın. Devlet bütçesinden medya organlarına para akışı sağlanabilir. Bu yabancı ülkelerde tanıtım amaçlı olursa ülke yararına olacaktır. Otoriter güçlerle çatışmak yerine uzlaşmacı, adil dil ve üslup kullanmak ülkemiz açısından hayırlı olan bir durumdur. Gündemde seçim veya erken seçimle ilgili bir takım söylentiler söz konusu olabilir. Gemi kazalarına, yağmur oranlarında yaşanacak artışlardan dolayı sel ve felaketlere karşı ülke yöneticileri hazırlıklı olmalıdır. Bir haftanın daha sonuna geldik. Sizlere ben yine tekrar kitabımı tanıtmak istiyorum. Para Şans Aşk Seninle adlı kitabım. Tüm kitapçılarda. Aynı zamanda haritanızı tanıyın danışmanlığı alarak haritanızı tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Burada ne gibi faydası olacaktır sizlere? Retro gezegenlerin retro konumu belki de sizin hayatınıza olumlu olarak yansıyor. Bunları kaçırıyorsunuz. Haritanızı tanıyın danışmanlığı alarak doğum haritanızdaki gezegenlerin hangi konumda olduğunu öğrenip ona göre hareket edebiliyorsunuz. Programın başında da bahsettiğim gibi astroloji dersi almak istiyorsanız bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz ve bilgi alabilirsiniz. Gelin hep beraber astroloji öğrenelim diyorum. Hoşça kalın diyorum. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.